Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de yaşananlar herkesi şok etti. Didem Arslan Şükür Türkan kaybında yeni gelişmelere rastladı ve yeni gelişmeler herkesi kahretti. Arkadaşlar, Şükür Türkan doğum yapmış ve çocuğu şu anda yurt dışında olabilir. Yani çocuğu yaşıyor. Fakat Şükür Türkan doğum esnasında öldüğü söyleniyor. Didem Arslan tüm gerçekleri ortaya çıkardığı zaman herkes bir şok daha yaşayacak. Çünkü Fatma Erdem ve Mustafa Erdem her şeyi biliyor. İpin ucu ikisine de dokunduğu için hiç kimse bir şey söyleyemiyor. Çünkü olay bir ortaya çıksa ikisi de hapse girecek. Bu yüzden hiç kimse konuşmayı tercih etmiyor. Fakat Didem Arslan bunu gün yüzüne çıkarmaya çok kararlı ve yapacaktı arkadaşlar. Çünkü Didem Arslan'ın şu ana kadar çözmediği bir olay daha gerçekleşmedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.